YouTube kanalımdan herkese yeniden selamlar ve saygılar. Mutfağıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz kolay, pratik kavanozda kek tarifi vereceğim. İsterseniz daha fazla bekletmeden sizleri hemen tarife geçelim. Ben bu tarifte dört tane cam kavanoz kullanacağım. Bu artık isteğinize bağlı, bir tane, iki tane ya da daha fazla cam kavanozda kek yapabilirsiniz. dört yüz yirmi beş mililitrelik ebatında cam kavanozları kullandım. Yumurtalarımı yıkadım ve her bir kavanoza bir tane olacak şekilde yumurtalarımı kırıyorum. Sonrasında her bir cam kavanoza ikişer yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde toz şekerlerimi ilave ediyorum. Devamında yine ikişer yemek kaşığı süt ekledim. İsterseniz bu aşamada süt yerine su da ekleyebilirsiniz. Sıra geldi sıvı yağını ilave etmeye. Yine her, e, kavanoza ikişer yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif bu. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına da yazıyor olacağım. Şimdi sıra geldi kabartma tozu ve vanilyayı eklemeye. Her bir kavanoza birer çay kaşığı olacak şekilde kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyelim. Zaten bir paket, e, dört tanesine yetiyor. Tarifimizde unumuzu elememiz gerekiyor. Çok daha güzel kekimiz olur bu sayede. Ben öncesinde eledim bir kaseye unu ve her bir kavanoza yine iki yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde un ilavesi yapıyorum. Unumuzu da ekledikten sonra artık ana malzemeleri bitirdik kekimize. Şimdi sıra geldi istediğimiz şekilde çeşitlendirmeye. Ben ilk kavanozumu kakaolu yapmak istedim. Bu nedenle, e, bir yemek kaşığı kadar kakaoyu eledim. İkinci kavanozumu havuçlu cevizli kek yapmak istedim. Bu nedenle bir miktar havucu rendeledim ve suyunu sıktım. Sonrasında kavanoza ekledim ve üzerine bir miktar ceviz yine ekledim. Üçüncü kavanoza da limonlu kek yaptım. E, limonun kabuğunu rendeledim. Kavanoza ekliyorum ve bir miktar da limonun suyunu sıkıyorum. Ve son olarak da, e, bir miktar beyaz çikolata ekledim yine limonlu kekin üzerine. Artık nasıl arzu ederseniz. E, en son kavanoza da bir miktar damla çikolata ve vişne ekledim. Buzluktan çıkardım. Ve şimdi en önemli kısma geldik. Bütün malzemeleri, e, kavanozun kapağını kapatıp sıkıca iyice karıştırmamız gerekiyor.
Kavanozları bu şekilde iyice çalkalamazsak hem kekimiz lezzetli olmaz hem güzel bir şekilde kabarmaz ve ayrıca yumurta kokusu olabilir. Bu nedenle tekrar söylüyorum. En önemli kısmı burası diyebilirim tarifimizin. Elimizden geldiği kadar birkaç tur kavanozumuzun kapağını sıkıca kapatıp güzelce çalkalayalım bütün malzemeleri. Bu sayede gayet lezzetli kekiniz olur. Videonun bu kısımlarını kesmedim, size detaylarıyla gösteriyorum. Çok pratik bir kek bu. E, piştikten sonra çantanıza koyup yanınıza e, çay ya da kahveyle beraber yeşil bir alanda gayet kolay bir şekilde tüketebilirsiniz. Çantanıza rahatlıkla taşınabilir bir tarif. Evet, yeteri kadar çalkaladık. Bu arada ben kakaolu e, kekime son bir dokunuş yaptım ve bir tane kare bitter çikolata ekledim. O şekilde tekrar ağzını kapatıp şimdi e, tencereye götürebiliriz artık. Pişirme aşamasına sıra geldi. Genişçe bir tencerenin yarısından biraz daha az olacak şekilde suyumuzu kaynatalım ve içerisine kavanozları yerleştirelim. Ancak kavanozları tencereye yerleştirirken bir tanesi yanlışlıkla çatladı. Bu nedenle o, o çatlayan kavanozu aldım ben. Diğer üç tanesini pişirdim. Ee, siz daha geniş bir tencereye koyarsanız çok daha rahat bir şekilde kavanozlarınızı pişirebilirsiniz. Bu da tarifimizin önemli püf noktalarından biriydi. Ortalama yirmi yirmi beş dakika içerisinde keklerimiz pişti. Pişen keklerimizi sıcak suyun içerisinde bekletmeyin. Yoksa e, tekrar pişmeye devam eder. O nedenle hemen çıkardım tencereden ve e, sıcak sıcak şimdi kavanozların kapağını açıyorum. Ve sizlere yakından doku testi yapacağım. Bu arada ağız kısımlarını daha güzel bir görüntü olsun diye bir peçete yardımıyla siliyorum. Kakaolu kekimin dokusunu görüyorsunuz. Çok güzel oldular, yumuşacık. Ve bir kaşık aldım, sizlere nasıl güzel piştiğini gösteriyorum. Videomu tam da buraya kadar izleyip tariflerimi beğeniyorsanız bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup videonun altına bir yorum ve beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz bu şekilde benmari usulü eritilmiş çikolata döküp o şekilde lezzetine lezzet katabilirsiniz kekinizin. Çok lezzetli oldular gerçekten. Eğer denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Yine güzel bir tarifin sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için herkese gönülden teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.